Ben dondurma istiyorum.
Çekmeseniz. Bir
4 top. 4 top yeşil, 4 top mavi dondurma istiyorum.
Oha, tamam, tamam, Tamam.
Bir çekmeseniz, bir çekmeseniz diyorum. Çekmeyin, niye çekiyorsunuz hanımefendi?
Aa, bu da çamur çıktı. Siz akraba mısınız acaba?
Sosyal medyada... Hayır, ben müşteriyim.
Hayır, birbirinizi çok savunuyorsunuz da.
Ben esnaftan yanayım. Gariban o. Kirası ne kadar biliyor musun sen bunun?
Kirası mı?
Sen onun kirası ne kadar biliyor musun?
Bilmiyorum ne kadar.
25 bin lira kirası var.
Oh my god.
Tabii eleman maaşlarının kaç para olduğunu biliyor musun? Adam patron çalışıyor, görüyor musun sen? Sen gelmişsin burada dondurmanın, künefenin, bilmem neyin bahanesini. Ottan purçuktan bahane buluyorsun ya.
Aa.
Çalışana saygı, emeğe saygı lütfen.
Siz... Evet beyefendi, anlıyorum.
Bulmuşsunuz kendinize parayı.
Aa, pardon. Siz bana parayla götünüz mü kalkmış demek istiyorsunuz?
Bir nevi öyle oluyor hanımefendi. <laughs>